Mehmet Akif Ersoy'u anlatayım diyorum. Kalem aciz kalıyor. Kelimeler yetmiyor. Anlamak ve anlatmak gönülden diliyorum. İçimdeki duygular yazsam bile bitmiyor. Ey vatanın aşığı, en büyük milli şair. Bir tarafı eksiktir, ne yazsam sana dair. Mütercim, kelam ehli, vaiz, vekil ve şair. Bu görevler, meslekler onu tatmin etmiyor. Doğduğu yer İstanbul Fatih'teydi yuvası. Cehalet savaşında hiç bitmedi davası. Vatan, bayrak, istiklal. Başka yoktu sevdası. Gülüyor nazlı hilal, çehresini çatmıyor. İstiklale sevdalı o, vatanın aşığı. Onun gönlünde bu yurt, medeniyet beşiği. Cihanı aydınlatır ay yıldızın ışığı. Al sancaksız gecede şafak söküp atmıyor. Boğazı kilitledi ondaki yüksek iman. Çanakkale neydi? Aman Allah'ım aman. Öyle ilham verdin ki Mehmetçik başka yaman. Zafere koşuyorlar. Hiçbir engel tutmuyor. Ateşten zincirlerle tek dişli canavarlar. Asım'ın nesli var ya, imanıyla boğarlar. Bir tek tüten ocaktan yüz binlerce doğarlar. Sönmez Türk'ün ocağı, sanılmasın tütmüyor. Tüm garbın karşısında kazanıldı istiklal. Dalgalan nazlı nazlı, şerefli, şanlı hilal. Mehmet Akif bizlere etsin hakkını helal. Sözcükler boğazıma tıkanıyor, gitmiyor. Taceddin dergahında o yazdı milli marşı. Titretiyor manası bütün zemini, arşı.
Yapayalnız savaştı koca cihana karşı. Işık saçtı al sancak, sanki güneş batmıyor. Yıl 2021, 100 yıl geçti aradan. Bir daha milli marşı yazdırmasın yaradan. Akif'e ödül diye söz edilmez paradan. O marş milletin diyor, parayla satmıyor. Edirne kapıdadır şehitlik unvanıyla. Milletin sinesinde ölümsüzlük şanıyla. Türk'ün büyük şairi, ruhuyla ve canıyla. Eroğlu onun için bir sıraya katmıyor.